Eşim on yedi yılını bu vatan için harcadı, çalıştı, çabaladı. Şimdi benim isteğim halkımızdan, herkesten dua istiyorum ilk önce ve de devlet büyüklerimizden ilgi ve alaka bekliyorum.
Ve üç yaşındaki kızı Melis, Kırklareli'nin Babaeski ilçesinde Genelkurmay'dan gelecek müjdeli haberi bekliyor.
Yani bir an önce bulunmasını istiyoruz. Zaten bizim o benim ilk, ikinci oğlum, ilk oğlum ölmüştü, bu ikincisi, bir de kızımız var. Yani büyüklerimizden bir an önce bulunup bize teslim edilmesi sağ salim, onu istiyoruz. Başka bir şey istememiz yok yani.